Arkadaşlarım, saygılar sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Hepinize sağlıkla, mutlulukla, huzurla e, güzel bayramlar diliyorum. Büyük bir tarihi bir görev aldık. Bunun sorumluluğunun farkındayız. Şunu da söyleyeyim. Bu, e, bu mücadelede destek veren sizlere çok teşekkür ediyorum. Gecenizi gündüzünüze kattınız. Başta il başkanımıza, genel merkezimize, efendim kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza ve çok değerli örgütümüze çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu Kuvayi Milliye İttifakı'nı oluşturan bütün herkese, içinde olan herkese de minnet ve minnet duygularımı da iletiyorum. İşimiz çok, mücadele edeceğiz ama ama inşallah Balıkesir'de şeffaf, hesap verilebilir, hesap veren, halkın içinde olan, çalışkan, adaletli bir belediyeyi inşallah hep birlikte şahit olacaksınız. Bunun için de hep birlikte vatandaşın içinde olmamıza ihtiyaç var. Milletin içinde olmayan milletin derdini bilemez. Onun için vatandaşın içinde olmak en çok bize yakışandır. Biz de bu görev, bu inançla genel merkezimizin de bize verdiği, efendim yolladığı bir yol haritası var. Onları da onların da onlarla da birlikte bütün Balıkesir'de inşallah hem sosyal demokrat anlayışı hem de kimseyi ötekileştirmeyen, herkesi kucaklayan anlayışı hayata geçireceğiz. Çok çalışacağız ve inanıyorum başarılı olacağız. Bütün Balıkesir ailemin efendim bayramını kutluyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bu, bu bayram sürecinde bayram sürecinde ilçeleri dolaşacağız. Tabii ne kadarına gidebilirsek bir planlama yaptılar. Ama biter bitmez işte ilk meclisimizi yapacağız. Hala Manyas'ın şeyi gelmedi. Herhalde ya pazartesi ya da çarşamba ilk meclisimizi yaptıktan sonra komisyonlarımızla, yönetimimizle hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Şunu söyleyeyim. Büyükşehir Belediyesi'nde siyaset yapılmasına izin vermeyeceğim. Onun altını çiziyorum. Daha önce söyledim. Belediyede siyaseti bir tek Büyükşehir Belediye Başkanı yapacak. O da nedir? Halkın içinde olmak. Kadrolarımızda particilik olmayacak. Liyakat olacak. Hesap verme olacak. Ve göreceksiniz Balıkesir Türkiye'ye Cenab-ı Allah'ın izniyle en büyük örneklerden bir tanesi olacak. Duamız budur. Beklentimiz budur. Tekrar bayramınızı kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.